Bize selam millet, benim adım Eren ve bugün sizlere G T A altının fragmanı hakkında birazcık konuşacağız. Evet, şimdi G T A altı normalde daha önce çıkacak, daha sonra çıkacaktı fragmanı, fakat, e, G T A altı fragmanını bir kişi içeriden sızdırdığı için G T A altı fragmanı dün gece saatlerinde çıkmış oldu. G T A altı fragmanının çıkmasıyla birlikte, e, rekor kırmaya başladı izlenme sayısında. Ee, en fazla izlenmeyle şu anda G T A fragmanlarında G T A beş yer al-, al-, alıyor. Ondan sonra G T A altı gelecektir gibime geliyor. Şu anda bakalım, e, izlenme sayısı ne kadar olmuş? yüz milyon olmuş neredeyse. doksan sekiz milyon. Bu uçar gider daha. Daha izlenir bu. Bayağı bir izlenmiş açıkçası. Neyse, e, oyunda olacak tahmin edilen şeylerden bak, e, fragmanı yorumlayalım azıcık, oyunda görebileceğimiz şeyler falan. E, fragmanda, e, N P C'lerin grafiklerinin daha güzel olduğunu, Vice City'nin grafiklerinin de bir zahmet daha güzel olduğunu görüyoruz. Fragmanda aslında birazcık kötü grafikler, yani kötüden kastım. E, aslında iyi de daha iyi yaparlar. iki yıl, e, gibi bir süreleri var ellerinde. Gerçi bir yıl diyebiliriz ona. E, çıkış tarihi olarak da iki bin yirmi beşi, e, baz almışlar. Söylentiler doğruymuş. Nisan iki bin yirmi beş diyordu söylentiler. E, bir doğa yaşamı olduğunu görüyoruz fragmanda. Böyle kuşlar uçuyor, şehri timsah basıyor, timsah falan takılıyor. E, demek ki bir doğa yaşamı olacak. R D R ikide de vardı zaten bu. E, burada da olacak zaten demek ki. E, onun dışında, e, çok kalabalık şehir. E, birazcık kala-, kalabalık tutmuşlar. E, gece kulübündeki detayları gördünüz zaten. Gece kulübündeki insanlar çok kalabalık. N P C'ler daha iyi, daha grafikli. E, onun dışında e, fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir, bir, bir yere girip soy-, soyuyorlar mesela. E, bu çok, e, iyi bir detay. İstediğiniz yere girip soyabileceksek bayağı iyi. E, az evvel G T A altının sızdıran haritası vardı bir tane. Yüksek ihtimalle o da doğru. E, o da G T A altının haritası olacak. Bu sızdırmalar işi çok artık, e, kötü olmaya başladı. Yani sızdırma olmasa daha iyi olur. Bu arada on milyon like var neredeyse videoda. sekiz virgül dokuz milyon like var G T A altının fragmanında. Yani Rockstar telif atmayı seviyor fragmanlara. O yüzden izlemeyeceğim burada. Burada. Ee, sadece ilk izlediğimde tepkim şu dikkatimi çekti. Zaten az önce söyledim. Çok fazla kalabalık var. Bu aşırı iyi. <laughs> Yani silah alıp daha fazla milleti öldürebileceksiniz demek anlamına geliyor bu. Ee, onun dışında Ateş etme olayı olacakmış. Arabadan, arabanın üstüne yani ateş ediyorduk ya, o olayı daha çok geliştireceklermiş. Ama şu iyi oldu benim için. Ben online tarafında bir şeyler gösterirler diye bekliyorum. Direkt hikaye odaklı gösterdiler. Çünkü online'dan deli gibi para kazanıyorlar. Hikayeye atlarlar diye düşünmüştüm. Atlamamışlar. Hikayeden başlamışlar. Bu arada merak edenler varsa e, şunları da söyleyeyim. Oyun çıktığı gibi P C'ye gelmiyor, konsollara geliyor. Haberini vereyim. E, umarım P C'ye konsol çıktıktan bir yıl sonra da P C'ye falan gelir. Fiyatı yüksek ihtimalle uçuk olacaktır konsollarda falan. Ama ben alıp size videosunu çekeceğim. Tabii ki bir yirmi beş zamanla da çok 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 var. O zamana kadar <clears throat> ne videolar çekeriz ne videolar. Ee, G T A altı fragmanını beğendim. Güzel ya, güzel duruyor yani, bir zahmet güzel dursun. Kaç yıldır bekliyoruz. Ee, onun dışında azıcık şeylerden bahsedelim. Ee, oyunda istediğin binaya falan girip şey yapabilecek misin diyorlar. Ee, o da birazcık zor. Ee, öyle bir şey duymuştum. Onu nasıl yapacaklar bilmiyorum. Oyun zaten Vice City'de geçiyor. Görmüşsünüzdür fragmanlarda, fragmanda. Ee, Vice City haritasının yıllar içindeki grafik değişimi de bayağı iyi. Yani şöyle bir grafikle oynuyorken bir anda şöyle bir grafiğe geçmek yani insanı birazcık şey hissettiriyor. Ee, o zaman e, G T A altı hakkındaki yorumlarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.